Hepinize yeni bir videodan selam arkadaşlar. Dün çekmiş olduğum videoda sizlere belirtmiştim. Grupla beraber, ekiple beraber bir gezinti yapacağız Antalya'da demiştim. Toplantı var demiştim. İnşallah hatırlıyorsunuzdur ve şu anda yola doğru çıktık arkadaşlar. Yaklaşık 30 motor falan filan var. Şu anda zaten önü görüyorsunuz. Abim de elektrikliyle geliyor. Şu şekilde. Bir. Daha arkada da var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bayağı bir motoruz. 8'den sonra sayamadım.
9995, 9996, 9997, 9998, 9999, 10.000! Ne var lan?
Bana şehirli bir karı alacaksın değil mi?
Alırız! Öf be! <laughs>
Hatta biraz ben öne geçeyim. Önden tekrardan göstereceğim. Şöyle ikişerli gruplar halinde trafiği tehlikeye atmadan devam edeceğiz. Şöyle. Belki videoyu durdurup durdurup sayıyorsunuzdur. Bilmiyorum ama gördüğünüz gibi şu şekilde. Ben biraz önlerine geçeyim. Önlerine geçeyim, bir de gelirlerken çekeyim. Arkadaşlar böyle eğlenceli videoları çekmemi istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada birazcık mikrofon aşağıda oldu, kusura bakmayın. Şu şeyin sonunda bekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım kaç kişiyiz. Sayabilirsem de saymaya çalışacağım sizler için. Bakalım. Şurada duracağım. Hiç kimseye bir engel olmadan. Şurada duracağım. Bakalım. Hemen şöyle dönelim. Işıkları zaten görüyorsunuz. Bir kişi gözüktü. Şu bir. Geliyorlar. Yavaş yavaş. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
Ulan senin saydığın sayının ben. Ulan senin matematik hocan kim lan? Refik Hoca, Refik Hoca, rahmetli. Sultan, adını ağzına alma hocamın. O benim de hocam. Adamın kemikleri sızlıyordur ulan mezarında ters dönecek herif.
Şu anda 28.
28 kişi sayabildim arkadaşlar ama 30 falan da büyük ihtimalle arkada falan da gelen giden var. O elektrikli abi gelmedi galiba daha. Onu bekliyoruz. Böyle arkadaşlar bu. Eğer beğenirseniz tabii daha fazla, zaten haftalık bir buluşma oluyor. Her hafta video atabilirim böyle grup halinde, ekip halinde. Dediğim gibi tek kutluda ben varım. Kimseyi tehlikeye atmadan. Elektrikli abi kaldı geride. Bu Barış abi. Arkadaşlar siz de hani Antalya'da yaşıyorsunuzdur, bu motorlardan vardır. Revival tipi 50 cc falan filan. Toplantılarımıza katılabilirsiniz. Şöyle biz arkadan gidelim. Ben story falan atamıyorum Instagram'a, artık render'da yapacağız bir şeyler. Çünkü ses kaydını telefondan aldığım için. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. İnşallah demin kaydetmiştir. Tekrar giriş yaptım ama Antalya Revival grubuyla gezintiye çıktık. Bir an video duraklamış ve bayağı bir ileriye gittiler. Yaklaşık 30 küsür motoruz. 30 tane falan 50 cc motor var. Umarım yetişebiliriz. Çünkü bayağı bir uğraştım. Eski dünkü videoyu kameradan silmemişim ve hafıza doldu. Hızlı bir şekilde gidelim de. Evet, yetişmişiz ya. Tamam. Evet, go. Arkadaşlar kimseye dediğim gibi emniyetten de gerekli izinler aldık. Yani böyle böyle şey yapacağız. Kimse apaçilik falan yapmayacak. Herkes zaten maskeli bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş da sağ şeritten sağ şeritten gidiyoruz.
Arkada daha var bir sürü kişi. Yine millet video çeke çeke gidiyor. Barış abi de oradan ikilemeye çalışıyor milleti. 2-2 olsun. Ben en arkadan gideceğim. Hem grubun kaydını almak amacıyla hem de arkadan arkadan arkadan. Bu arada tek 3 tane farklı motor var. Diğer hepsi Revival. Onlar da bizden. Şöyle tekrardan grubu göstermek gerekirse. Ha, bu arabalar da anasını satayım. Şöyle. İnşallah demin çok güzel çekim yaptım. Kaydolmuştur ya. Şu anda yine dünkü gibi Boğaçayı'na doğru gidiyoruz. Hadi biz gidelim. Biz hızlanalım da tekrardan Barış abi istedi. Tekrar önden bir görüntü. Şöyle dönüp çeksek bayağı uzaklaştık.
Işığın o tarafa doğru gidelim. Hem ışıkta duracaklar zaten. Işığın orada. Şurada hazır ışık varken burada tekrardan çekimimizi yapalım. Evet. Şu anda geliyorlar tek sıra halinde. İkişerli sıra pardon. Tek sıra demişim. Korna basa basa. Hondacı. Evet. Bunların hepsi. Aynen, bu da sonuncuydu. Daha gelen yok. Hadi gidelim. <laughs> Biz de kameraman olduk bir şekilde. 2'den 3'te yemedi ya. Oo, biz kaldık. Biz kaldık hacı. Artık size sonra yetişeceğim. Çekim yapacağız diye kaldık geride. Dediğim gibi arkadaşlar, Revival tarzı motorlarınız varsa siz de gruba dahil olabilirsiniz. Eğer Antalya içerisindesiniz. Sanırsam yanlış bilmiyorsam İstanbul çevresinde de var.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Buyur abi.
50'lik mi 100'lük mü?
50 abi.
Bunun daha 150'liği yok mu normalde?
Nasıl?
150'liği falan var mı bunlar?
150'lik yok abi. Yüzlüğü var. Bu modelin yüzlüğü var. Bir de Honda'nın 125'liği var. Aynı bu tarz, kap tarzı.
Ha, bir de Yamaha'da var değil mi?
Yamaha Krypton 110'luk abi.
Krypton'da. Ha, 110'luk mu?
Aha.
Onlar pahalı mı bunlar da?
Yamaha mı?
Aha.
Yamaha'nın 10-15 milyar abi. Eski kasaları bile. Hadi görüşürüz. Abi motorun 150'lik yaptı anasını satayım kapı ya. Ama 110'luk Honda'lar var. Benim bildiğim. Yani 150'lik yok ya zaten. 150'li ayrıca yükletebiliyorsun ama pek sağlıklı olmuyor açıkçası. Biz hemen hızlı hızlı gidelim de onlar nereye gitmişler? Boğaçayı'nın oradaki ışıklara varmışlar herhalde onlar ya. Arkadaşlar burası da Boğaçayı. Hani gelmeyen arkadaşlar varsa böyle güzel bir yer abi.
Ya bu motor da anasını satayım. Git artık git. Nasıl sekiyor yiğidim ya. 90'ı geçmez oldu motor ya. Zın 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 zın. Amatörler çok güzel yalnız. Yetiştik. Işıkta kaldık ama yetiştik. Yine kaldık ışıkta.
Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna.